Arkadaş çekiyor, poz ver abi. Arkadaş çekiyor. Yok daha yok. Neyse. İsmim Ramazan Uğurlu. Evet, yaklaşık bir hafta oldu. Tezgahlarda yerini aldı. Tam olarak şu an daha çeşitlerim yok. Ama yaklaşık 2 hafta sonra diğer kestaneler de gelecek. Evet. Şu an 200 TL veriyoruz. Hemen hemen geçen seneyle aynı fiyat. Vazgeçilmezi. Yaklaşık 11-12 yıldır Şemsiye Sokak'ta halkımızın hizmetindeyim. Kışın da kestane pişiriyorum. Evinde bu imkanı olmayanlar için, özellikle üniversite öğrencileri için pişmiş kestane arzu ederlerse Şemsiye Sokağa buyursunlar, gelsinler.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.